K P S S iki bin yirmi iki güncel kanalındasın. Bu beşinci video. Aşağıya birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü videoların linkini bırakıyorum. Toplamda bu videoda yüz adet soru çözeceğiz. İstersen aşağıdan yüz adet sorunun P D F'sini indir. Link bırakacağım. İstersen de bu yüz tane soruyu test olarak çözebilirsin. Aşağı bıraktığım linkten test kısmını eğer tıklarsan yüz tane soruyu dinleyip çözebilirsin. Hemen ilk sorudan başlayalım. Milli Uzay Programı sloganımız nedir diye bir soru gelirse arkadaşlar. Gökyüzüne bak, ayı gör. Bizim Milli Uzay Programımız Türkiye'nin gökyüzüne bak ve ayı gör olacak. Evet. Tarkan, Boş Çerçeve, Çalı Kuşu yapımlarında rol alan ve Temmuz iki bin yirmi birde hayatını kaybeden Usta Yeşilçam senaristi ve yönetmeni kimdir olarak bir soru gelirse biz o soruyu Kartal Tibet yapacağız. Önemlidir. Kartal Tibet sorusu. Evet, geçtik. Dünyanın yedi harikasından biri olan Kolezyum hangi ülkede yer alır? Cevabımız Roma, İtalya. Soru dört. yüz metre dalışta dünya rekoru kıran ve bu dalışı Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılına ithaf eden milli dalgıcımız, çok güzel bir gösteri yaptı hatta denize Türk bayrağını açarak Atatürk'le beraber, Şahika Ercümen olacak arkadaşlar. Güzel bir soru çıkarsa. Zeytin Dağı, Çankaya, Kurtuluş gibi kitapların yazarı kimdir? Falih Rıfkı Atay arkadaşlar. Yine kitap, yazar soruları önemli. Atatürk'ün yurt dışı gezilerinde kullandığı tren, beyaz tren arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ekim'de Avrupa'nın en iyi havalimanı ve erişilebilir havalimanı ödüllerine layık görülen havalimanımız İstanbul Havalimanı. Çok güzel bir başarı. elli sekizinci Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film, en iyi senaryo, en iyi kurgu ödüllerini kazanan Ferit Karahan'ın yönetmenliğini yaptığı film Okul Tıraşı. Tekrar söyleyeyim, bu bilgileri not alın. Not almazsanız P D F'sini indirin. En sonunda da bıraktığım linkten test çözersen bal dök yala. Soru dokuz. İlk Türkçe deneysel tıp eseri olan Müre-, Mücerrebname kitabı kime aittir? Sabuncuoğlu Şerafettin. Önemlidir. İlk Türkçe deneysel tıp eseri. Perge Antik Kenti hangi ilimizde bulunmaktadır sorusu Antalya arkadaşlar. Antik kentlerden de çıkabiliyor. Bu sefer Dara Antik Kenti. Kendim bunu gidip gezme imkanım oldu. Çok değişik bir yapı. Mardin'de yer alıyor.
Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Ödülleri'nde bilim kültür alanında ödül alan kişi Teoman Duralı. Yine Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde müzik alanında olarak sorarsa İdil Biret. Yine devam ediyoruz. Bu sefer sinema alanında olarak sorarsa Cüneyt Arkın arkadaşlar. Tekrar Vefa Ödülü olarak sorarsa Kemal Tahir yapacağız. Edebiyat alanı olarak sorarsa Gürbüz Azak yapacağız ve bitireceğiz. iki bin yirmi iki NATO zirvesi nerede yapılacaktır? İspanya arkadaşlar. Not aldık. Türkiye'nin on sekizinci sakin şehri olan Güdül hangi ilimizdedir? Ankara. Bu bir sakin şehir olmuş ve bu şehrimiz Güdül'de. iki bin yirmi iki yılı Teknofest'te ev sahipliği yapacak şehrimiz. Biz de inşallah buraya bir proje hazırlıyoruz. Gidebiliriz. Çok iyi bildiğim ve bir sene bilmen gereken bir bilgi. Teknofest bu yıl Samsun'da olacak. Karadeniz'in Zeugması olarak bilinen Hadrianopolis antik kenti hangi ilimizde açılacaktır? Karabük. Hadrianopolis arkadaşlar. Önemlidir. Türksoy tarafından iki bin yirmi iki yılı Türksoy derse Toktobolot Abdumanov arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak sorarsa Bursa yapacağız. iki bin yirmi iki yılı B M ne yılı ilan etmiştir olarak sorarsa balık ve su ürünleri yapmamız gerekir. iki bin yirmi iki yılı G yirmi dönem başkanı hangi ülkededir olarak sorarsa Endonezya yapacağız. Bunları not al, birçok yerde çıkar. Denemeler çok, de çok fazla çıkacak bu sorular herhalde arkadaşlar. Deneme çözüyorsanız bunlardan çok fazla göreceksin. Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatı üzerine duyduğu üzüntüyü Kanuni Mersiyesi ile dile getiren büyük şairimiz Baki arkadaşlar. Türkiye'nin ilk güneş enerjili havalimanı olarak sorarsa Erzincan Havalimanı. Güneş enerjili havalimanı. Peki dünyanın en tuzlu denizi olarak sorarsa biz bunu hemen Kızıldeniz yapacağız. Yeni Çağ'da Ümit Burnu'nu keşfeden denizcimiz Bartolomeu Diaz arkadaşlar. Ümit Burnu'nu keşfeden denizci Bartolomeu Diaz. bin dokuz yüz altmış üç yılında Atatürk'ün ölümünün yirmi beşinci yılı anısına resmi pulu üzerine Atatürk resmi basan ülke Arjantin. altmış üç yılında olmuş bu durum. Yaklaşık kırk altmış yıl önce falan. Dünyaca ünlü yazar tarafından Mete Gazoz'a adanan kitap Okçunun Yolu önemlidir biliyorsun bu sene.
Mete Gazoz'a Okçunun Yolu kitabını adayan yazar diye sorarsa Paulo Coelho arkadaşlar. Peki Ekim iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile Cumhurbaşkanı Aliyev'in açtığı Fuzuli Havalimanı nerededir diye sorarsa Karabağ Fuzuli Havalimanı. bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal'in hatıralarını anlattığı ilk renkli gazete Vakıf olacak arkadaşlar. Expo iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki tarihleri arasında nerede yapılacaktır? Hatay'da. Bunu geçen yıldan, hatta önceki yıldan beri soruyoruz Expo iki bin yirmi bir diye. Eylül iki bin yirmi birde Şangay İşbirliği Örgütü'ne tam üye olan ülke. Şangay'a şu an İran'da artık tam üyedir. İlk insansız kargo cihazımız kapsül arkadaşlar. Peki dünyanın ilk milli parkı Yellowstone Milli Parkı olacak. Türkiye'nin ilk yerli hava gemisi Kuzgun olacak. Piyano çaldığı için kendisine Alafranga Padişah denilen padişahımız olarak sorarsa Abdülmecit. Padişahımız piyano çalıyormuş. Dünyanın en büyük yanardağı olarak sorarsa Tombora yapacağız. Peki dünyanın en büyük yanardağı olan Tombora nerededir diye sorarsa da Endonezya yapacağız. Güzel iki tane bilgi. Gezegenlerin güneşe olan uzaklığını hesaplayan kişi Johann Daniel. Johann. Kudüs Fatihi olarak bilinen komutan Selahaddin Eyyubi. UNESCO Dünya Mirası'na giren ilk eserimiz Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. Temmuz iki bin yirmi birde UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kaydedilen Aslantepe Höyüğü hangi şehrimizdedir? Malatya arkadaşlar. Bu da, bu da yine UNESCO Dünya Mirası'na giren bir eserimiz. elli yıl sonra faaliyete geçen La Palma Adası'nda bulunan Cumbre Vieja Yanardağı hangi ülkededir? İspanya arkadaşlar. Simyacı kitabı ile tanınan yazar. Simyacı'nın yazarı Paulo Coelho. Lise öğrencisi Derya Karadeniz'in uzayda yaşam olup olmadığı konusunda yazmış olduğu ve NASA'nın web sitesinde yayınladığı makalenin adı. Bir makale yayınlanmış, adı da Oberon. Kripto para birimi Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul eden ülke. İlk ülke hatta El Salvador. Puslu Kıtalar Atlası eserinin yazarı İhsan Oktay Anar. Not alıyoruz. Almayacaksan indirmeyi unutmuyorsun. yüz tane çok güzel güncel soru.
İlk seyahatname olan Miratül Memalik adlı eser kime aittir? Seydi Ali Reis. Grönland adası hangi ülkeye ait özel bir yerleşim birimidir? Bu bir adaymış ama bir ülkeye ait bir ada. Orası da Danimarka. Güzel. iki bin yirmi bir Necip Fazıl Ödülleri'nde şiir alanında birinci olan şair Mustafa Aydoğan. Gerçek Demir Adam lakabıyla tanınan dünyanın en büyük girişimcilerinden olan, hatta Tesla ve SpaceX'in de sahibi bu zengin insan Elon Musk. Şu Çılgın Türkler kitabı yazarı kimdir olarak sorarsa Turgut Özakman. Atina Harabeleri adlı eserlerinde Türk Marşı yer alan ünlü besteci Beethoven olacak. İlahi Komedya adlı eserinin yazarı kimdir? Dante Alighieri arkadaşlar. Kuduz aşısını bulan Fransız bilim insanı Louis Pasteur olacak. Optik biliminin kurucusu büyük fizikçi kimdir olarak sorarsa İbni Heysem yapacağız. Kitabül Menazir eserinin sahibi İbni Heysem yine. Elhamra Sarayı hangi ülkededir diye sorarsa İspanya yapmak gerekir. Kendi adına resim sergisi açan ilk Türk ressam Şeker Ahmet Paşa. Aselsan'ın geliştirdiği bomba imha robotu Kaplan'dır arkadaşlar. beş G teknolojisi ilk olarak Türkiye'de hangi şehirde kullanılacak? İstanbul'da ve İstanbul Havalimanı'nda denenecek. Sibernetiğin kurucusu olarak adlandırılan bilim insanı El Cezeri. Hatta şu an Şırnak Cizre'de var kabri. Keşanlı Ali Destanı hangi yazara aittir? Haldun Taner olacak. Türkiye'nin ilk spor temalı Millet Bahçesi. Biliyorsun birçok açıldı Millet Bahçesi ama bu spor temalıymış. Bu da Trabzon'da. iki bin yirmi bir yılı paletli yüzmede dünya şampiyonu olan sporcumuz. Yine bir spor sorusu. Derin Toprak. İstanbul öykücüsü olarak da bilinen Eğil Dağlar, Kendi Gök Kubbemiz adlı eserlerin yazarı Yahya Kemal Beyatlı. Dünyaca ünlü fizikçi olarak Metot ve Optics adlı eserlerinin sahibi olan kişi. Evet. Isaac Newton olacak. Karatay Medresesi hangi ilimizde yer almaktadır? Konya'da Karatay. Türkiye'de kan uyuşmazlığı tedavisine kesin çözüm bulan Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisi Ümmühan Zeynep Bilgili. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma olmuş. Türk Hakanı Alper Tunga'nın mezarı nerede bulunmuştur sorusu Özbekistan, Buhara.
Yaş otuz beş, Yolun Yarısı eseriyle bilinen Türk Edebiyatı şairimiz Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Gül Koklayan Kadın ve Zeybekler Tablosu eserleriyle tanınan Türk ressam İbrahim Çallı. UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine dahil edilen Osmanlı dönemine ait zeka ve strateji oyunu Mangala olacak. iki bin yirmi iki Avrupa Kültür Başkenti seçilen yerimiz arkadaşlar Novi Sad. Peki bu Novi Sad hangi ülkededir diye sorarsa da Sırbistan yapmamız gerekecek. Cumhurbaşkanı kararıyla iki bin yirmi birde Diyarbakır'ın Şenyayla bölgesi hangi ilimize bağlanmıştır? Muş. Şenyayla artık Diyarbakır'a bağlı değil, Muş'a bağlıdır. İspanya İç Savaşı'nı konu edinen Guernica eseri hangi ressama aittir? Picasso, Pablo Picasso. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesi sözünü kullandığı Türkistan bilgini Biruni. Yani Gazneli Mahmud Biruni için sarayımın en değerli hazinesi demiştir. El Medinetül Fazıla eserinin sahibi ve aynı zamanda Muallimi Sani olarak bilinen bilgin Farabi'dir. Dünya tarihinde kızamık ve çiçek hastalığı arasındaki farkı ilk ortaya koyan ve El Havi Ansiklopedisi eserine sahip olan kişi Zekeriya Er-Razi'dir. Dünyada küçük kan dolaşımını keşfeden ilk bilim insanı İbni Nefis'tir. Türk Edebiyatı'nda Dede Korkut ve Beyaz Kartal olarak anılan şairimiz Bahaettin Karakoç olacak. Bosna Hersek ile Umman Denizi'ni birbirine bağlayan boğaz Hürmüz Boğazı'dır. iki bin yirmi bir yılı İngiltere'de yapılan bir çalışmaya göre dünyanın en güzel sarayı Topkapı Sarayı'dır. İntibah adlı eserin yazarı kimdir diye sorarsa Namık Kemal'dir. Ağustos iki bin yirmi birde coğrafi işaret verilen Hayrabolu tatlısı hangi ilimize aittir? Tekirdağ arkadaşlar. Halk arasında Kırmızı Periler Diyarı olarak da adlandırılan Narman Peri Bacaları hangi ilimize aittir? Peri bacasını görünce hemen Nevşehir'e falan atlama sakın. Cevap Erzurum. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden çocuk kitapları Cin Ali serisine hayat veren kişi kimdir diye sorarsa Selçuk Seymen'dir. Avrupa Birliği bayrağında kaç tane sarı yıldız? Birçok kez zaten bu bayrağı görüyoruz ama oradaki yıldızların sayısını bakalım biliyor muyuz? Cevap on iki.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü eseri kime aittir? Ahmet Hamdi Tanpınar. Tercümanı Ahval eseri kime aittir sorusu, cevap Şinasi'dir. Son Akşam Yemeği tablosunun sahibi ressam Pablo Picasso'dur. Biliyorsun bu ressam, eser, yazar, kitap çok önemli eşleştirmeler her sene muhakkak çıkıyor. Halk edebiyatı eserlerinden olan Risaletün Nusiye kimin eseridir? Yunus Emre yapacağız. Önemli. Devlet adlı eserleriyle tanınan ünlü filozof Platon olacak. Osmanlı'da ilk tiyatroyu kuran kimdir? Güllü Agop'tur. Gılgamış Destanı hangi devlete aittir? Sümerlere aittir ve soru yüz, üç tarzı siyaset kimin eseridir diye sorarsa Yusuf Akçakura. Özür dilerim, Akçura. Şimdi yüz tane soruyu defteri olanlar not alsın, zamanı olmayanlar indirsin ve muhakkak buna arada baksın ve önereceğim en önemli kısımda aşağı bıraktığım linkten muhakkak yüz tane sorunun testini çözün. Hatta aradan beş on gün geçsin bir daha çözün. Tekrarınızı yapın ama önce dinleyin, not alın, indirin. Ondan sonra çözmenizi öneririm. Umarım yüz tane soruluk videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok emek vererek, e, hazırladığım bir video oldu. yüz tane soru bazen gelecek. Biliyorsun bu bir seridir. beşinci videomuzdur. Sınava kadar atacağız. İnşallah faydası oluyordur. Sen de önemli gördüğün bilgi varsa yorumlara yaz ki arkadaşlarımız faydalansın. Biz de bunları içeriklere ekleyelim. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar diliyorum. Not almayı unutma. Hoşça kal. İyi akşamlar. Kolay gelsin.